Fiziksel özellikleriyle erkek olan ancak kadınsı duygulara sahip olan bir insanın durumu nedir? Aynı şekilde fiziksel olarak kadın olan ancak erkeksi duygulara sahip olan bir kadının durumu nedir? Bu şekilde olan insanın hayatına son vermesi caiz midir? Caiz olur mu öyle şey? İntihar hiçbir şekilde caiz değil. İntiharın caiz olduğu bir tek durum var. O da daha şiddetli bir ölümden kaçmak için daha hafif olan ölüme razı olabilirsin. Mesela denizdesin, gemi yanıyor. Gemide kalsan yanarak öleceksin. Denize atlasan boğularak öleceksin. Boğulmak yanmaktan iyidir deyip denize atlayabilir, boğulmaya razı olabilir. Bu tarz, buna intihar denmez de, hani bunu intihar olarak kabul edersek bu tarz olan caiz. Daha şiddetli bir ölümden kaçıp daha hafif olan bir ölüme. Ya da mesela diyelim ki düşman tarafından ele geçirilecek olan bazı önemli bilgileri bilen birisi, bir Müslüman, düşmanın kendisini işkenceyle konuşturacağını tahmin ediyorsa, dayanamayacağını, konuşacağını tahmin ediyorsa, son kurşununu kafasına sıkabilir. Önemli bilgilere sahip olduğu için, Müslümanları korumak için. Bu gibi durumlarda intihar caiz. Onun dışında intihar caiz değil. Bu Allah'tan gelen bir hastalık. Bu bir hastalıktır. Erkek olduğu halde kadınsı duygulara sahip, kadın olduğu halde erkeksi duygulara sahip. Bu Allah'tan gelen bir hastalıktır. Bu da senin imtihanın demek ki. Demek ki böyle olan birisi bunu imtihan olarak görecek. Kimisi kör, kimisi topal. Kimisi fakir, kimisi zengin. Kimi kaza geçiriyor, kimi iftiraya uğruyor. Hepsi bunlar imtihan. Bu da bir imtihan. Ve böyle birisi erkek, normalde erkek ama kadınsı duygulara sahipmiş. İradene ne oldu? İradene ne oldu? Allah sana irade verdi. Benim canım böyle istiyor. İsteyebilir de iradene ne oldu? İrade sahibi olan bir varlıksın ve mükellefsin. İradenle mücadele etmelisin. Demek ki Allah seni böyle imtihan etmek istiyor. Demek senin imtihanın bu. Kimi fakirlikle, kimi zenginlikle, sen de böyle. Böyle birisinin intihar etmesi caiz olmaz.
Yapması gereken şey iradesini kullanmak ve imanını kuvvetlendirmek. İmanını kuvvetlendirirse iradenin bittiği yerde iman devreye girer. İman iradeden de kuvvetli olabilir. İradesi zayıf olan adamın eğer imanı kuvvetli olursa iradesiyle yapamadığını imanıyla yapabilir. Onun için imanını kuvvetlendirsin. Kainat kitabını okusun, Allah'ı zikretsin, Kur'an okusun. Müslümanlarla birlikte olsun. Bunlar imanı kuvvetlendirir. Kitap okusun, tefekkür etsin. Bunlar imanı kuvvetlendirir. O zaman iradesi zayıf bile olsa imanıyla karşı koyabilir. Şöyle düşünecek: ben erkek olarak yaratıldım. O halde bu tür duygulardan kurtulmalıyım. Bunları yapmamalıyım. Her ne kadar canım istiyor olsa bile ben buna karşı savaş vermeliyim. Çünkü cehennem var. Cehenneme iman onun iradesini kuvvetlendirir. Canım böyle istiyor diyor. Kendimi kadın gibi hissediyorum. Kadın olmak istiyorum. Herkes her istediğini yapacak olursa, çok insan haşa huzurdan canı zina etmek istiyor olabilir. Çok insan haşa huzurdan onun bunun malını çalmak istiyor da olabilir. Herkes canını istediğini mi yapıyor? Herkes nasıl ki frenliyor kendini, iradesini kullanıyor, harama el uzatmıyor. Böyleleri de frenlemesi gerekir, iradesini kullanması gerekir. O da haramdan uzak durması gerekir. Sanki bir tek kendisinde o duygular var. Sanki bir tek kendisi imtihanda, herkes imtihanda, herkesin canı bir şeyler istiyor. Nasıl ki herkes dişini sıkıyorsa, kendini frenliyorsa, böyleleri de kendini frenlemek zorundadırlar. Bu bir, eğer hakikaten hastalık ise, gerçekten küçüklüğünden beri annesi babası kendisini iyi eğittiği halde buna rağmen böyle olduysa, demek bunun imtihanı budur ve mücadelesini verecek. Anne babalar da çocuklarını, erkek çocuğunu erkek gibi yetiştirsinler, kız çocuğunu kız gibi yetiştirsinler. Anne babalar çocuk çocuk eğitimini bilmiyor. Oğlan çocuk erkek çocuğunu kız gibi yetiştiriyor. Kız çocuğunu erkek gibi yetiştiriyor.
Ondan sonra böyle arızalı insanlar ortaya çıkıyor. Öyle olanların birçoğuna sorun. Çocukken erkek olduğu halde kız gibi olanlara sorun. Bakın size bunu söyleyecektir. Ben küçükken beni anam babam böyle büyüttü. Bana annem etek giydiriyordu. Beni süslüyordu, püslüyordu. Ben böyle oldum diyecektir. Bu günahın birçoğusu anne babaların günahıdır. Fakat böyle bir şey başına gelmişse bir insanın yapacağı şey Allah'a sığınmaktır, iradesini kullanmaktır, haramdan uzak durmaktır. Bunu yapması mümkündür.